Merhaba, bugünkü videonun konusu mobbing nedir? Nasıl korunulur? Mobbing, bir bireyin iş yerinde sistematik olarak psikolojik baskı, zorbalık veya dışlanma gibi davranışlara maruz kalmasıdır. Genellikle bu durum bir ya da daha fazla kişi tarafından hedef alınan bireye karşı yürütülen olumsuz tutum ve davranışlarla gerçekleşir. Mobbing yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel sağlığı da olumsuz etkileyebilir. İş yerindeki bu olumsuz atmosfer bireylerin verimliliğini düşürür ve organizasyonun genel performansına zarar verir. Arkadaşlar, mobbing çeşitli sebeplerle ortaya çıkabilir. Bireyler arasındaki kişisel anlaşmazlıklar mobbingin temel nedenlerinden biridir. Çatışma bir kişi tarafından diğerine yönelik baskı ve zorbalık biçiminde kendini gösterebilir. İş yerinde bir kişinin başarısı diğerlerini rahatsız edebilir. Kıskançlık başarılı kişiye yönelik olumsuz davranışları tetikleyebilir.